Kur'an'dan nasıl istifade edebiliriz? Öncelikle yapılması gereken şey, Kur'an'a ilk muhatap olan sahabe neslinin Kur'an'la nasıl bir münasebet içinde olduğuna bakmaktır. Onlar Kur'an tilavetine çok önem vermenin yanı sıra onun mazmun ve manasını anlamaya çalışıyor, anladıkları şeyleri hayatlarında tatbik ediyor, ilahi vahiy vasıtasıyla murad-ı ilahi keşfetme adına ciddi bir gayret ortaya koyuyor ve aynı zamanda Kur'an'ı bütün insanlığın istifade edebileceği bir medeniyet ve kültür kaynağı haline getirme adına fevkalade bir performans sergiliyorlardı. Sahabe efendilerimiz Kur'an'a olan bu bağlılıkları sayesinde Cenab-ı Hakk'ın muradına en uygun ve en yakın bir temsil ortaya koymuşlardı. Bir müminin öncelikli gayesi ve en yüce ideali murad-ı ilahiyi araştırmak, keşfetmek ve buna uygun bir hayat yaşamak olmalıdır. Bunu elde etmenin yolu ise Kur'an'dan geçer. Allah nasıl bir fert ve toplum istediğini bizlere vahiy yoluyla bildirmiş ve o Kur'an cemaatinin özelliklerini yüce kitabında beyan etmiştir. Bir insanın duygu ve düşüncede, ilim ve araştırma aşkında, toplumsal ve iktisadi hayatında Allah'ın rıza ve hoşnutluğuna uygun hareket edebilmesi, Kur'an'ı doğru anlamasıyla mümkün olacaktır. Dolayısıyla mümine düşen görev, Kur'an'da yer alan ayat-ı beyinatıyla Allah'ın bize vermek istediği mesaja dikkat kesilmesi ve bu konuda gayret etmesidir. Rabbim Kur'an'dan hakiki manada faydalanabilen, Kur'an'ın emir ve yasaklarını anlayıp hayatına tatbik eden müminlerden olmamızı Yüce Rabbimden dilerim.